Arkadaşlar size bir ormanda kalırsanız size üç tane seçenek sunuyorum. Bir, e, bir böcekler varmış kumların altında. Siz gelmeden önce eğer bir gece çölde ya da ormanda fark etmez bir yer kalırsanız onları yiyebilirsiniz. Onlar günde sizden önce dağlara çıkıp oradan suları bulup yiyor, içiyorlar. Onlar yüz gram su içiyorlar. Onları yiyerek su, su sustuğunuzu bilirsiniz. İki. Şimdi yemek de bulabilirsiniz. Şimdi ee, e, şimdi aç kakanların, başka bir aç kakanların, garip aç kakanlar salyangoz yemekleri. Eğer aç kakanı korkut ve ya da yuvası asar düşerse yoksa onu alıp ya da başka bir salyangoz yerde alıp pişirirsiniz, pişirirseniz sonra onu yemeyin ama ağaca çıkın. Bir onlar domuzun en sevdiği yiyeceklerden biridir. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Görüşürüz. Gelsin diğer videolarda görüşürüz.